Selam arkadaşlar. Hep Futbol kanalından herkese merhabalar. Ee, bugün yine yeni bir videoyla daha Batuhan abiyle beraber birlikteyiz. Sizlerle birlikteyiz. Ee, bugün biraz böyle sohbet edelim, konuşalım istedik. Ve e, neyi konuşalım diye düşündüğümüzde de Avrupa zaferlerimiz üzerinden konuşalım dedik. Bir Trabzonspor'un ben ne kadar yaşım itibariyle hatırlayamasam da Aston Villa zaferi, bir de Fenerbahçe'nin e, Sevilla zaferi üzerine konuşacağız. Biraz sohbet, muhabbet edeceğiz. E, merhaba <laughs> Batuhan abi, gülümsüyorsun biraz.
Zaten ikisinin de başka yok. <laughs>
Efendim abi?
Zaten ikisinin de yakın zamanda başka yok diyorum.
<laughs> Doğru, aynen.
<laughs>
Yani zaten genel olarak Türk takımlarının zaferleri biraz eskilerde kaldı. Böyle yeni dönemde pek bir zafer diyebileceğimiz bir şey yok yani.
Bir Beşiktaş işte Şampiyonlar Ligi'nde ikinci tura çıktı. Sonra Bayern Münih boyunun ölçüsünü aldı. Şöyle bir ölçtü.
<laughs> O maçta İstanbul'daydım ben abi. Gerçi yani o dönem Trabzon'da yaşıyordum. İstanbul'daydım. İstanbul'da bir evdeydim ve evdekiler futbolla alakaları yoktu. Sırf benim için o maçı izledik böyle. Hani mecburen izlediler ailece.
Oradaki maçı mı?
Aynen oradaki beş bir yenildiği maçı.
Basket maçı beş sıfır ha.
<laughs> beş sıfır mıydı? beş bir değil miydi?
sıfır be ya sıfır.
Tamam, sıfırdır. Abi başladık.
Çünkü on kişi kaldılar ilk yarı öyle hatırlıyorum. Vida mı ne biri on kişi kırmızı kart görmüştü.
Aynen. Başladık zaten maça. Yanındakiler böyle söylenmeye başladı. Hani is- istemiyorlar ya maçı izlemeyi. Ama ben izleyeceğim. Çünkü Beşiktaş iyi top oynuyor o dönemler. Bir de şey de var. Acaba olabilir mi gibisinden bir düşünce de var. Başlarda da iyi başladı Beşiktaş. Güzel oynuyordu falan. Abi Vida bir kırmızı yedi. Sonra bir gol yediler. kırkıncı dakikalar falandı. Ondan sonra ikinci yarıyı izlemedim yani artık. Yani bıraktım.
Şimdi hani Beşiktaş'ın ben de tur atlama ihtimalini sıfır olarak görüyorum. Zaten ayrı konu da. Hakikaten o kırkıncı dakika, dakikaya kadar zaten direndi Beşiktaş.
Aynen.
Ama bu Alman takımlarında şey var mesela direnirsen işte bir an, bir tane gol yediğin zaman o maç otomatikman dört oluyor böyle. Şak diye hemen dört oluyor ya.
Evet. Adamların umurunda değil ya. Sanki robot robot yani takım.
<laughs>
Dümdüz gidiyorlar.
İlk golü yiyene kadar her şey yani. İlk golü yedikten sonra ondan sonra zaten daha düşünme yani. O maç basket maçına dönüyor. Çift hanelere dönüyor yani.
Aynen doğru. Çok doğru. İyi abi biz o zaman şeye geçelim. Trabzonspor Aston Villa maçına geçelim. Ben dediğim gibi böyle yaşamadım. Hatta hiç izlediğimi bile hatırlamıyorum. Ee, çünkü küçüktüm o dönemde. Ama işte geçmişe dönük böyle videolar falan bakıyoruz. İnsan e, o haliyle bile ben bir Trabzonsporlu olarak çok mutlu oluyorum yani. E, duygulanıyor.
Sonra sonra izlemişsindir mutlaka maçın özetini falan.
Tabii tabii izledim. İşte o hani onu izleyince insan duygulanıyor. O golü attığımız andaki spikerin bağırışı falan güzel yani.
O maç şey doksan dört, doksan dört yok doksan altı değil.
altıydı sanırım. dört mü?
Ee, doksan dörttü.
Hı, doğru.
doksan dörtte Aston Villa'nın Aston Villa olduğu zamanlar ama hakikaten çok iyi takımdı Aston Villa yani böyle. Ee, burada Orhan Kaynak atmıştı Trabzon'un golünü. bir sıfır atmış. bir sıfır, Orhan Kaynak değil mi onun soyadı? Tabii.
Aynen. Ha, kaynak.
Burada bir sıfır yendiler rövanş maçı ama millet altılardan yedilerden bahsediyor böyle hani.
Hı hı.
Ben de yine yaşım biraz var tabii, okuyorum gazete mazete. Şimdiki gibi yok.
Hı hı.
Yok işte yani şöyle olacak. Yok bir de bize hindi derler orada biliyorsun. Turkey hindi demek İngilizce'de.
Evet. Hı hı.
Yok hindi yiyeceğiz, yok kızartacağız, yok bilmem ne yapacağız filan. Böyle, tabii.
Pişireceğiz ha.
Bunların eee, bir hocası vardı. Ron Atkinson değil mi? Ne bir hoca, hocaları vardı bunların. Hiç unutmuyorum.
Aynen.
Böyle gözlüklü.
Sakız çiğniyor adam.
Ağzı sakız ha.
Aynen. <laughs> Sakız çiğniyor.
Ciddi böyle hareketler böyle yapıyor filan.
Artist.
Ha, ama öyle böyle değil. Yani o kadar küçümsüyorlar ki belli. Yani şöyle düşün. Şu anda bizim işte bir Malta takımını oynadığımız zaman e, falan yapıyoruz ya böyle Malta takımı neymiş diye.
Evet. Evet.
Onlar bize o gözle bakıyorlardı. Bak, o kadar fark var demiyorum. Ama onlar bize o gözle bakıyorlardı.
Doğru. Zaten sevmeme durumu da var.
Maç
Hani küçümseme ayrı. Bir de zaten bizim dışımızda Türk milletini seven bir ırk yok yani. O yüzden bir de o da var.
oldu. Yok. Artı bizim İngilizlerle aramız o zaman daha da kötüydü. Artı bizim İngilizlere karşı çok büyük bir ezilmişliğimiz vardı milli takımdan. Gidip gelip sekizer sekizer tokatlayıp tokatlayıp gönderiyorlardı bizi. Golümüz falan yoktu böyle.
Evet.
Yani hakikaten öyle hani böyle çok kötü durumda. Oradaki maçta ben maçı net hatırlıyorum. İzledim ben. Ben daha sonra da izledim bu maçı. Yani. İzledim, canlı izlediğim zaman da hatırlıyorum.
Hı hı.
Bir altmış beş yetmiş dakika maç tek kale geçti. Hani <laughs> adamlar geliyor. Sürekli geliyor adamlar. <laughs>
Abi tam orada araya gireceğim. Ee, şey videolarda var. İşte o gün Temizkanoğlu böyle açıklama yapıyor o maçla geçmişe yönelik öyle. Ee, Hamdi ile ikili tandem oynuyorlar stoper. Hamdi şey diyormuş. Ya artık şunlar at- atsınlar şu golü de bir rahat edelim, kurtulalım. <laughs> Onlar da rahatlasın, biz de rahatlayalım. Bu ne diyormuş ya? Atıyorlarmış topu geliyormuş. Atıyorlarmış geliyormuş. Öyle bir baskı varmış yani o dakikalarda.
Ya
altmışıncı dakikalar civarıymış.
ya inanılmazdı ya. İnanılmazdı yani. Hani <laughs> hakikaten ben çok izledim bu maçı. Şimdi bazı bizim Türk takımlarının böyle efsane Avrupa maçlarını falan izlerim. Böyle geçmişte bakarım.
Hı hı.
Hani hakikaten çok izledim. Çok fazla izledim böyle. Ya dayanılacak gibi değilmiş ya. Ya sağdan çekil daha iyi. Ya Allah belanızı versin deyip çekil sağdan daha iyi.
Doğru, doğru. Doğrudur.
Ama işte pozisyon oldu böyle. O gün temiz konu oldu. Hatırlıyor musun? Gördün mü bilmiyorum. Topu eliyle çıkarttı böyle çizgiden. Kaleci gibi uçtu.
Hı, aynen. Aynen.
Hakem geldi. Kırmızıyı gösterdi. O gün böyle bakıyor salak salak tam ağların içinde kalmış. <laughs> Hani diyor, ulan her şey buraya kadarmış diyor. Dakika yetmiş falan böyle yetmiş yetmiş bir falan.
Hı.
Sonra penaltı oldu. Kalede sizin Victor mu vardı?
Victor sanırım.
Victor'du değil mi? Dur bakayım ya.
Sanırım, sanırım Victor'du ya.
Ben... Aynen. Victor Grishiko diye bir adam ha.
Hı hı. Victor.
Ukraynalıymış bu. Hmm. <laughs> Yani şimdi o pozisyonu bir izlemek lazım. Adamlar vuruyor, Victor'dan dönüyor. Bir daha Victor'dan dönüyor. Bir daha vuruyorlar, bir daha Victor'dan dönüyor. Trabzon defansı böyle izliyor. <laughs>
<laughs> Artık gol olsun işte o Hamdi dedi, o günün dediği var ya, gol olsun istiyorlar.
Ben bir ara hani Ab- Abdullah falan kendisi topa kaleye vuracak diye düşündüm. <laughs> Ya Victor'a can çekişiyor herife. Bıçak, bıçak sokuyorlar. Bunlar böyle Ahmet Şeker'de izliyor böyle. <laughs> Hani sonra bu Darian Atkinson vardı. Bizde oynadı Fenerbahçe'de. Galatasaray'a falan üç tane gol atmıştı.
Hı.
İki sene önce falan öldü. Ee, İngiliz. Sonra en sona vuruyor, artık gol oluyor yani. Maç bir sıfır uzatmaya gidecek bu şekilde. İşte on beş dakika kalmış. Adamlar bastırıyor, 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 bastırıyor. Gene bir şey yok. Gene Victor kariyerinin maçını oynamış olabilir yani. Hani Bir Victor'un lakabı saçmaladım Victor'dur yani.
Doğrudur. Olabilir.
Hani başka bir Avrupa maçını biliyor musun onu?
Yok bilmiyorum. Bilmiyorum.
Başka bir Avrupa maçında topu rakibe vermiştik. Maçın başında daha kadroları saymadan Trabzon gol yemişti.
Allah Allah.
Tabii Öztürk Pekin maçı anlatıyordu. Saçmaladım Victor. Ne yaptın Victor?
Aa tamam. Bak <chuckles> böyle deyince hatırladım o şeyi. Sunuşu hatırladım öyle söyleyeyim.
<laughs> Tabii tabii. Yani böyle bir şey vardı. <laughs> Ya Victor hayatının maçını oynamıştı.
Hı hı.
İşte son dakikada evet, Trabzon böyle bir korner kazandı. Abdullah sonra işte bize gelen Abdullah Ercan geçti topa.
Evet.
Ortada top sekti. Kaşaratsi miydi neydi bir adam vardı böyle. Kaşarava'ydı galiba. Öyle bir şey. Topu böyle ayağıyla çevirdi. Orhan Kaynak da Allah ne verdiyse topa bir koydu. <laughs>
Evet.
Hocalarının suratı böyle gözümün önünde. Öyle bak. <laughs>
<laughs> Allah'tan sona doğru gol atmışız yalnız.
doksan.
Yani işte hani az daha mesela seksen beşte falan atsak <chuckles> yine belamız olacaklar.
Ya ben şöyle söyleyeyim sana. Maçı altı dakika mı yedi dakika mı ne uzattılar? Belki biraz daha fazla olabilir. Siz tam doksanda golü attınız.
Hı hı.
Santra yaptı, gol yedi Trabzon.
Aynen.
Bak Santra'dan gol yedi. Santra'dan top gitti oraya. Hop hop vurdu, direğe çarptı, içeri girdi top.
Aynen.
O, o uzatma sonra geçmedi sekiz dakika dokuz dakika geçmedi yani. Ya kabız olur.
Geçmez zaten.
Kabız olursun.
Onlar.
<laughs>
Saniye geçmez abi öyle zamanlarda.
Sonra şey e, o yani kendimi hep şunun yerine koyuyorum mesela. Bir İngiltere'de veya Avrupa'nın herhangi bir yerinde yaşayan bir Türksün. Zaten takımına hasretsin. Ülkene hasretsin böyle. Ölmüşsün, gebermişsin.
Hı hı.
Oraya bir takım geliyor. Mesela o gün o maça giden Türkleri düşün.
Evet.
Görüntüleri var.
Çıldırıyorsun. Zaten zaten seni hep küçümsemişler. Bir sürü arkadaşım vardır mutlaka. Buradaki gibi orada da ortam var yani. Hani on kişi kalmışsın, bir sıfır mağlupsun.
Tabii aynen.
Zaten zayıfsın. Son dakikada golü atıyorsun.
Evet.
İnsan çıldırır ya.
Aynen. Doğru. Çok doğru.
Çıldırır yani insan. Yani o maç hakikaten çok büyük bir zaferdi. Dediğim gibi Aston Villa'nın Aston Villa'da olduğu zaman Trabzon'un zaten Avrupa'da çok fazla başarısı yoktu. İşte bir, birkaç sene önce Liverpool'u yenmişti burada bir sıfır. Orada gidip yedi tane yemişti yani. Ki normal yani bu arada.
Doğrudur. Ya öyle hani Avrupa zaferlerinden bahsediliyor. Ben onlara mesela ay- hani iki ayaklı turlar ya onlar. Bakıyorum böyle genelde evet belki Trabzon'da bir kazanıyoruz bir sıfır falan da. Sonra abi orada zaten bizi hallediyorlar, yolluyorlar gibi durumlar var yani o zaferlerin hepsinde.
O zamanlar bizim sahamızda maç kazanmaları biraz daha zordu. Çünkü stat ne zemin zemin ne stat stat yani. Hani ben hiç unut Beşiktaş Barcelona'yı üç sıfır yenmişti burada İstanbul'da.
Evet.
Kaç senesinde hatırlamıyorum.
Bu Ahmet Dursunlu zamanı mı diyor?
Er, heh, Pascal Nouma, Ahmet Dursun'du.
Evet.
Ertesi sene Fenerbahçe'yle eşleştiler. Bizim Şampiyonlar Ligi grubunda.
Hı hı.
Patrick Kluivert vardı ya.
Hı hı. Evet.
Onun bir röportajı var maçtan bir gün önce. Dediler ki ne düşünüyorsunuz? Yarın biz kazanırız dedi. Niye böyle kesin konuşuyorsunuz dedi. Geçen seneki Beşiktaş'ın zemini çok kötüydü. Burası gene daha iyi dedi. Burada yeneriz dedi.
Allah Allah.
Evet. Maç ben ne çok net hatırlıyorum. Maç üç sıfırdı sonra bizimki elektriği kestiler statta. <laughs> Şampiyonlar Ligi maçı.
Şampiyonlar Ligi'nde bir de yani.
Evet, üç sıfır bitti maç öyle işte. Anladın mı? Hani
İyiymiş. Anladım. Anladım. Dediğin gibi yani şartlar burada kötü olduğu için de sonuçta deplasman işte yani.
tabii yani hani anlatıyorlar ya bu Kaleci Yaşarlar, Abdülkerimler falan. Hani İngiltere'de işte deplasman maç yapacağımız zaman sahaya koşuyorlarmış. İlk ben girdim diye. Yani adamlar bunun yarışı içinde. Sahaya ilk ben ayak.
Doğrudur. Doğrudur. Abi bir de şimdi bu döneme bak. Allah şükürler olsun. Yani zeminler her ne kadar öyle süper diyemesek de en azından statlarımız şu anda iyi seviyede diyebiliriz yani. Yeni yapılan statlarla.
Yani Avrupa'nın birçok ülkesinden daha iyi durumdayız.
Evet. Evet. Allah'a şükür.
Avrupa'nın birçok ülkesinden daha iyi durumdayız.
Aynen. İyi peki abi.
Bence yanlış.
Hı.
Niye yanlış? Yani Avrupa'da devletin el attığı böyle stat muhabbeti yok yani. Yani devlet, devlet yapmaması lazım.
Şey hani devletin yaptığı stat.
Kulüple kendileri yapsın.
İşte kulüpler becer.
Ha bunu biz yaptık diye söylemiyorum bunu. Bak Fenerbahçe yaptı diye söylemiyorum bunu. E devlet artık buna da ilgilenmesin abi yani kendileri yönetsinler.
Hı.
Avrupa'da herkes bu şekilde yapıyor.
Evet. Ama işte daha transferi becerip yönetemeyen yönetimler stat yapmayı nasıl becerecek abi? Yani aynen öyle.
Yani yanına kar.
Tabii o da ayrı bir şey de. Neyse biz Fenerbahçe'nin seviye zaferine geçelim o zaman.
Onun da rövanşını anlatacağım.
üç ikilik maçtı değil mi rövanşı?
Yani Kadı Heh, Kadıköy'de üç iki yenmiştik.
Penaltılara gitti.
Orada bize üç iki yenmişlerdi.
Aynen.
İzledin mi o maçı hatırlıyor musun?
Evet. Hatırlıyorum. Yani böyle çok net konuşamam üzerine de maçı hatırlıyorum ama. Yani üç iki olduğunu, penaltıları, Volkan'ın o sevinçle işte şeyini, koşuşunu falan. Onlara Dani Alves'i.
Tam maçın kimdi sence?
Efendim?
Maçın yıldızı kimdi?
Ona bir şey diyemem. O kadar hatırlamıyorum.
Şimdi yok yani penaltılara falan kaldık. Bugün yirmi beş milyon Fenerbahçe, ya seksen milyon maçı izleyen elli milyon kişi var diyelim. Soralım. yüzde doksan sekizi maçın yıldızı Volkan Demirel diyecek.
Ben öyle bir şey diyemem. Maçı izlemek lazım. Maçın içinde ne oldu ona bakmak lazım yani.
İzleyenlerden bahsediyorum. Niye? İşte penaltılarda iki tane, üç tane penaltı çıkarttı bilmem ne falan bu muhabbetler var ya, o yüzden yani.
Hı hı. İki, ama iki penaltı çıkardı değil mi?
Üç tane penaltı.
Üç mü iki mi? İki, üç mü?
Üç.
Doğrudur. Doğrudur, doğru.
Escude'ninkini çıkarttı. Şeyinkini çıkarttı işte. En son Alves'inkini çıkarttı. Arada bir tane daha çıkarttı. Maresca'nınkini çıkarttı bizim.
Hmm, anladım. Yani doğrudur. Tabii öyle baktığın zaman hani turu getiren Volkan Demirel diyebiliriz penaltılarda.
Ama evet. Ama ilk beş dakika beş dakika yediği goller.
Ama futbol maç içerisinde artık <laughs> o kadarına bir şey diyemeyeceğim.
Sen ben yemem o golleri. <laughs> Bak
Ben ama işte her şeyde bir nasip var derler ya. Belki oradaki hatalı gollerden hırs yaptı, sonra penaltıları çıkardı.
Abi belki de o golleri yemese hiç oraya gelmeyecektik biz. doksanında gülecektik yani.
<laughs> Ya tabii hani yani evet bilinmez.
Bak şimdi. Şöyle bir maçtı o. İlk kırk beş dakika sonrası, doksan dakika sonrası, ilk uzatma dakikası sonrası ve yüz yirmi dakika sonrasında ben kendim evde tek başıma maçı izliyordum.
Hı hı.
Gittim her, her o ara verdiklerinde banyoya gidip kafamı soğuk, soğuk suya sokuyordum ve kurulamadan tekrar içeri giriyordum. Böyle cayır cayır yanıyorum böyle. Stresten ölüyorum böyle yani artık.
Ben öyle izlemiyordum o maçı yani. Bir de şeydi.
Yani maçtan sonra zaten hani artık tutamadım kendimi, hüngür hüngür ağlamaya başladım yani mesela. Ciddi söylüyorum.
Doğru.
Yani böyle bir şey olamaz. Yani bizim kuzen telefon ediyordu böyle şey yapıyordu. Hani Allah'ım bize yardım et ya Rabbim diye çocuk telefonla ağlıyordu böyle maç. Hani uzatmalar falan gidiyor. Kuzenim de Fenerbahçe.
Evet.
Böyleydik yani hani o gün.
Doğrudur.
Maçın başında iki tane yedim peş peşe. Dakika beş altı falan böyle. Sonra e, yirmi beşlerde falan da galiba şey attı. Mesela o gol Lugano'nun payı vardır gene. Daha önce de konuşmuştuk seninle bunu. Korner kullandı. Top geldi, David vurdu. Lugano topu bir zıpladı havaya böyle. Yani topu çarpmasıyla top kaleye gitmişti. Gol olmuştu mesela yani.
Aynen evet demiştin. Hani at, gol atmaktan bunu da yaptığı oldu diye bahsetmiştik, konuşmuştuk.
Aynen öyle. Aynen öyle. Dakika, dakika böyle yirmi falandı yani böyle.
Hı hı.
Ee, sonra ilk yarının sonuna doğru bunlara bir tane Kanute vardı forvet.
Evet. İyi bir forvetti abi o.
Ha, iyi de forvet hakikaten böyle bir de Müslümandı.
İyiydi yani.
İyi forvetti.
Bir iki, iki üç yıl böyle üstün performans gösterdi o.
Bayağı
iki üç yıl boyunca.
aynen, aynen abi. Bayağı da yazdılar Türk takımlarından onu bir ara gelecek.
Tabii tabii aynen. O yaşlandığı dönemlerde Galatasaray falan herkese yazdılar yani.
Evet. Evet. Ee, ilk yarı üç bir bitti. Neyse ikinci yarı işte zaten hepimiz korkuyoruz, tırsıyoruz yani. Hani Sevilla çünkü iki sene üst üste UEFA Kupası'nı kazanmıştı o sene.
Evet. İyiydi.
Yani Şampiyonlar Ligi'ne devam ediyordu yani. Çok iyi takım sonuçta. Bakma gruptan lider çıkmış gelmiş oraya.
Abi Dani Alves oynuyor adamlarda yani.
Abi kadrosunu ezbere sayarım.
Ve her her bir oyuncuyu, bak en son mesela onu çok kısa anlatırım. Her bir oyuncunun nerelerde oynadığını söylerim sana.
Evet.
Hepimiz tanıyoruz.
Evet. Evet. İyi, iyi, iyi futbolculardı zaten.
Ee, çok iyi. Şimdi kalede Palop vardı.
Jesus Navas vardı değil mi mesela? Jesus Navas vardı.
Adam City'de falan oynadı yani. Hani.
Aynen. İşte Kanute zaten.
Alves zaten Alves zaten Barcelona'sı, Juventus'u, Paris Saint-Germain'i bilmem nesi.
Aynen.
E, sol bekleri Adriano'ydu.
Aynen. Aynen. O da Barcelona'da oynadı.
Barcelona'da geldi falan bilmem ne. Stoper'de Escude vardı. Sonra Beşiktaş'a gelmişti. Escude'yi tanıyoruz yani anlamında söylüyorum.
Evet.
E, önde bu ilk, ilk, ilk gol atan, ikinci gol atan Keita vardı.
Evet. O Keita da Barcelona'ya gitti zaten.
Tabii Barcelona'ya falan gitti o da. E, yanında şey var. O Danimarkalı. Poulsen.
Hı, evet doğru.
O da aynı şekilde. E, forveti tabii bak, bak kadroyu ezbere sayıyoruz şu anda bak farkında mısın?
O da o da iyi bir futbolcuydu.
For, Forvet'te Kanute'nin yanında o Luis Fabiano oynuyordu Brezilya'da.
Aynen.
Onu da tanıyoruz hepimiz.
Aynen. O da yine milli takımda oynayan bir futbolcuydu.
Evet, bir de
Brezilya milli takımında.
tabii tabii. Tabii. Bir de sol sol açıklarında genç bir tane zıpır vardı uzun saçlı. Capel.
Ay Diego Capel.
Heh, Diego Capel.
Evet. O Sporting Lisbon'a gitti ondan sonra.
Aynen Lizbon'a gitti ama
O ama Sevilla'da Sevilla'da olduğu dönemde çok iyiydi o. Yani büyük takımlara transfer olacak falan diye konuşuluyordu yani.
evet, ama sonra hiçbir yere yani Lizbon'dan sonra hiçbir şey olmadı ondan.
Ha, işte o yüzden söyledim zaten.
Bir Anderlecht, Anderlecht'e falan öyle bir yere gitti. Ondan sonra bitti onun işi yani.
O dönemi zaten çok iyiydi. Herhalde olmadı işte. Bazı topçularda da olmayabiliyor yani. Yapacak bir şey yok.
Aynen. Aynen abi. İşte bak bak kadroyu ezbere saydık Yavuz. Parça parça.
Aynen.
Tek tek taktik olarak saymadık ama o seviyeydi yani.
Aynen aynen.
Öyle bir seviye.
Aynen.
Ve e, işte yetmiş küsur yetmiş dörtte mi yetmiş beşte mi ne yapmıştı Fenerbahçe ikinci golü şeyi?
Doğru.
E, skor üç iki yaptığımız maçta David atmıştı golü.
Hı hı.
Alex'in bir ortası var. İşte David dokundu direkten döndü. David tamamladı falan. Ve o gole gelene kadar hiç unutmuyorum. Maçın yorumcusu. Bak anlatan demiyorum. Yorumcusu İlker Yasin. Fenerbahçe o kadar güzel top oynuyor ki böyle. Ama o kadar güzel oynuyor ki dedi ki ya bu gol gelecek. Mecbur gelecek diyor. Böyle adam yani. Hani kaçarı yok diyor.
Hı hı.
Normalde bir yorumcu böyle söyler mi?
Yani.
Sonra çok şükür attık yani. İşte penaltılara uzatmalarda da maç çok şey olmadı böyle hareketlenmedi de penaltılarda işte Volkan Demirel bir insan nasıl kahramanlık döner?
<chuckles>
Hocam. Ee, Volkan üç tane penaltı kurtardı. Biz tek penaltı kaçırdık Edu'yla.
Hı hı.
dört penaltı attık. Ee, Aurelio, Kejman attı penaltıları. Bir de Vederson attı bizde penaltıları. Gol attı.
Hı hı.
Edu kaçırdı. Onlarda da e, bir Dragatovic vardı bir stoperleri. İşte onun adını demin hatta saymayı unuttum galiba.
Hı hı.
O, o attı golü bir penaltıdan. Diğerlerinin hepsi kaçırdı işte. Ee, en son Alves kaçırdı zaten biliyorsun.
Evet.
Escudé kaçırdı, Maresca kaçırdı.
Evet.
Şimdi sonradan öğrendim ben. Mesela maçın yıldızı normalde benim için David'tir. İki tane gol attı David.
Evet.
Ve son penaltı mesela bir röportaj yaptılar. Son penaltı kalsaydı kim atacaktı diye David atacakmış.
Hmm.
Eğer o son penaltıyı David atsaydı ve o şekilde tur gelseydi David şu an padişahtı yani. <laughs> Belki, belki de Fenerbahçe'nin teknik direktörüydü şu an.
Aynen evet. Doğru.
<laughs>
<laughs> Vo- Volkan izin vermedi diyelim artık ya.
Ya izin vermedi. Şey çok kötü penaltı attı Dani Alves.
Evet.
Üstüne vurdu Volkan'ın topu. Ki Alves çok sert vurur hani normalde topları.
Evet. Aynen.
Ama mesela ben, David mesela ben şeyi unutmuyorum. İşte bizim için çok özel bir maç olduğu için, o çok özel bir eşleşme olduğu için onun her şeyine ilgilendi. O zamanlar çok dikkatli izledik. Sonra defalarca araştırdık, baktık.
Hı hı.
Takım tesislere girdiğinde herkes Volkan Demirel ayakta alkışladı.
Ya işte artık. Abi De- David zaten şey değildi ama. Hani e, böyle çok e, nasıl diyeyim taraftarı olan bir futbolcu olduğunu düşünmüyorum. Böyle sessiz sakin futbolunu oynayan kendi işine bakan bir adamdı yani. Hani
Öyle ama hani yani şimdi onun yerine koy kendini. İki gol atmışsın.
evet.
Kahraman gibi yerleştirdin ama herkes Volkan alkışlıyor. Sen de Volkan'a <laughs>
Doğru. Yani doğru. Ya şu da var.
Hayat.
David mesela e, geçen de yine konuştuk sanırım bunu.
Evet.
David mesela hani böyle çok üstün yıldız bir futbolcu mu dersen değil. Hani böyle orta halli oynayabilecek bir futbolcu. Belki her şey demiştik. Bu dönemki kadroda belki David oynayamaz ve gönderilir takımdan demiştik.
Evet.
Ama o dönemki hani kadro iyi olduğu için onun için de harmanlandı ve iyi bir futbol oynadı diye konuşmuştuk.
Evet.
Öyle öyle bir futbolcuydu yani.
Evet, evet. O fizikte zaten hani oynayamaz şu anda, doğru söylüyorsun.
<laughs> Ya, abi fizik deyince Ay- Ailton geliyor aklıma.
Gerçi öyle demeyeyim çünkü
Fizik deyince. Beşiktaş hatırlıyorsun. Ama adam gol atıyordu yine de yani.
çok atmadı Beşiktaş'ta ya. Almanya'da iyiydi o.
Almanya'da çok iyiydi.
Felaket Almanya'da.
Ama gö- <laughs> adamda göbek vardı ya bildiğin.
<laughs> Böyle konsolos köpeği gibi geride geride yürüyordu. <laughs>
Şu hani bir tane e, çok kilolu, büyük cüsseli bir adam gösteriyorlar ya. Video mu fotoğrafları var. Bu ye- yeni dönemde. Onun gibi bir adamdı yani böyle. Hani o adamın göbeği.
Kısaydı.
Aynen.
Evet. Ya, hakikaten yani ne topçuları vardı ya. Şu anda bu Ziraat Türkiye Kupası'nda işte göbek topçular görüyoruz ya böyle amatör maçlarda yok.
Doğru. Çok. Aynen.
Çankırı bilmem neyin sesi sporu yok. <laughs> Olur. Gençlik Gücü Spor gibi takımlarda hani. Onun gibi topçuydu hani o mesela göbekli yani.
Aynen. Doğru. Doğru. Şimdi kalmadı.
Neyse göbekle çok dal- dalga geçmeyelim şimdi. <laughs>
Yani doğru. Ben şimdi kamerayı az aşağı indirmek istemiyorum. Hani bende de artık bir göbek var yani.
İndirme zaten oğlum. <laughs> Ne diyorsun? Ayıp ya.
Yok hani göbekten bahsetmişken dediğin gibi çok da öyle konuşmaya gerek yok. Dalga geçmeye gerek yok yani.
Kestik.
Neyse abi tamam, bunu da konuştuk. Ee, bu videoyu böyle kapatmış olalım.
Tamam. Tamamdır.
Ee, herkese teşekkür ederiz.
Eyvallah.
Batuhan abi sana çok teşekkür ederim.
Eyvallah abi.
Herkes, herkesten beğenilerini, yorumlarını ve kanalımıza da abone olmanızı bekliyoruz. Teşekkür ediyoruz. Görüşmek üzere arkadaşlar. Sağlıkla kalın diyorum.
Başka ünlüleri de konuk edelim. Hep beni konuk etme ya ünlü olarak.
<laughs> Yok biz e, senden çok memnunuz. Hani Batuhan abi. Böyle devam ederiz yani, ne olacak?
Maaş da verdiniz nasıl olsa bedava.
Her şey eğleniyoruz yani.
Tabii eğleniriz.
Ma-
Eyvallah.
maaşlı zamanlar gelir inşallah.
İnşallah, inşallah.
Tamam.
Eyvallah, teşekkür ederim abi, sağ olasın.
Hadi görüşmek üzere yeniden.
Eyvallah.
Eyvallah.